Hoş geldin. Beyhudar ol evladım. Beyhudar ol. Aa, Epik gelmiş. Hoş geldin evladım. Öp bakalım hadi Estes dayını.
Yakışmadı. Yakışmadı. Koskoca Estes dayısın.
Anca gidersin.
Millet sana abi deyip geçinemiyor.
Anca gidersin. Bak bir sürü var.
Yazıklar olsun.
Bayramın kutlu olsun dayı.
Sağ ol yavrum. Hoş geldin.
Eyvallah eyvallah.
Beyhudar ol. Beyhudar ol. Beyhudar ol evladım. Maşallah. Maşallah.
Hayırlı bayramlar şifacım.
Sağ ol evladım. Maşallah. Maşallah.
Oha!
Aa, bu ne kadar cici kız olmuş. Maşallah. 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 Beyhudar ol. Beyhudar ol evladım.
Teşekkürler dayı.
Sen ne olmuşsun evladım? Maşallah, maşallah. Estes dayı hayırlı bayramlar diler. Duydum ki Epik'ten kurtulamamışsınız. Kurtul, kurtul.